Hani ilk Erciş'te deprem oldu denildiğinde
Ortada Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, etrafında Ercişli çocuklar. Hiç çekinmeden sorularını soruyorlar. Sesleri gür ve güçlü çıkıyor. Çünkü onlar Erciş'in genç sesiler. Erciş depreminden sonra herkes yardıma koştu. Herkes Van'ın ve Erciş'in geleceği hakkında konuştu. Gündem Çocuk Derneği ise sözü çocuklara bıraktı. Gündem Çocuk Derneği Van ve Erciş depreminden sonra bölgedeki çalışmalarını çocuklar üzerine yoğunlaştırdı. Onların bu travmayı atlatabilmeleri için çocukların kendilerinin hazırlayıp yayınladıkları Erciş'in Genç Sesi Çocuk Gazetesi projesini hayata geçirdi.
Erciş depreminden sonra herkes çocuklarla ilgili bir şeyler söylüyorlardı ama kimse çocukların ne söylediğini, ne düşündüğünü çok da önemsemiyordu ya da yansıtmıyordu. Öncelikle Erciş'te aslında çalışmalarımıza başladık. Erciş'te yaptığımız çalışmalar Erciş'in Genç Sesi Haber Fareleri isminde çocuklarla medya çalışmaları yürüttük. Bunu Aralık ve Kasım ve Aralık ayları arasında yürüttük ve işte çocuklar oldukça heyecanlılardı ve zaten aslında tek bekledikleri şey kendi ellerine bazı araçlar verilmesiydi. Elimizden geldiğince aslında haber nedir, nasıl haber yapılır, habercilik nedir, biz neden onlarla böyle bir çalışmayı yapmak istiyoruz diye öncelikle bunun üzerine konuşuyoruz.
Gündem Çocuk Derneği gönüllüleri Erciş'teki çalışmalarına Van'da yenisini eklediler. Van Akdamar Çocuk Tiyatroları Şenliği kapsamında Vanlı çocuklarla gazete, internette blog ve video haberler hazırladılar.
Aslında asıl yapmak istediğimiz şey onların gündemleri neyse biz de onların gündemlerini daha geniş kitlelere duyurabilmek için aracı olmak. Aracı olmak derken de neyi kastediyoruz? Aslında bizim elimizde bazı araçlar var. Bu araçları sadece kullanarak seslerini duyurabileceklerini onlara göstermek. Çok belki de arada küçük bir rol üstleniyoruz. Sadece hani onların zaten söyleyecek çok sözü var. Erciş'ten özellikle daha böyle bazı örnekler verebilirim. Çalışmalarımızın ilk ya da ikinci günüydü. Çocuklardan biri şöyle bir şey söyledi. Bugün ilk defa depremi unuttum. Bu çok çok kıymetli bir şeydi hepimiz için. Çünkü yapılan çalışmalarda sürekli deprem üzerine konuşuyorlar. Ama bu sefer hani deprem üzerine konuşurken kendi fikirlerini, kendi görüşlerini yansıtma, kendi düşüncelerini birilerine aktarma fırsatları da olduğu için orada başka bir rol üstleniyorlar. Bu rolü üstlendiklerinde de kendilerini biraz daha, belki tırnak içinde söylemek lazım, zaten çok işe yararlar ama kendilerini işe yarar hissediyorlar. Çünkü oldukça pasif oldukları bir süreç. İşte düşünün 2,5 ay sonra okullar tekrar açılıyor ve o 2,5 aylık süreçte yapabilecekleri tek şey çadır kentli bir günlerini sabahtan akşama kadar geçirmek. Ve aslında bir süre sonra daha da fazla sorumluluk almaya başlıyorlar zaten. İşe yaradıklarını, bir şeyler yaptıklarını, bu yaptıkları şeylerin birileri tarafından beğenildiğini ve duyulduğunu, okunduğunu gördükten sonra.
Size birkaç soru soracaktık inci kefali ile ilgili.
Zor olmasın, ben zor sorulardan korkarım çünkü. Tamam.
Balın önemi nedir?
İnci Kefalı'ndan bahsediyoruz değil mi?
Evet, İnci Kefali.
Gündem Çocuk Derneği çocuklar hakkında konuşmuyor, çocukları konuşturuyor. Deprem bölgesinde çocukların hayatı değişsin diye sözü onlara bırakıyor. Erciş'in, Van'ın genç sesi her geçen gün daha güçlü çıkarken küçük gazeteciler sadece haber değil, geleceklerini de yazarak fark yaratıyorlar.